Hayal ortakları hakkında çok şey duyuyoruz. Ama bu hayal ortakları nasıl seçiliyorlar?
Herkes Y G A'nın e, gönüllüler için zor ve uzun bir seçim süreci olduğunu düşünüyor sadece ama aslında hayal ortakları da özenle seçiliyor Y G A'da. Egosu küçük, kalbi büyük, zihni berrak, kanatları hızlı. Bu dört özelliğe sahip Y G A hayal ortakları. Y G A'ya çok ciddi zaman, bilgi ve enerji vakfediyorlar. Bazıları tanıştırdıkları doğru insanlarla, bazıları yıllarca biriktirdikleri deneyim ve tecrübeyle, bazıları da sürdürülebilir bir Y G A için kaynak yaratarak Y G A'yı destekliyorlar. Diğer yandan Y G A'lılara rol model olmaları bizim için çok önemli. Bu yüzden söyledikleri ve yaptıkları bütünlük içinde olmalı. Dünya çapında bir ilke imza atmak istiyorsak hızlı dönüş almak, verdikleri sözü tutmaları, önceliklendirmeleri bizim için çok değerli. Zaman zaman hepimiz gibi bunu gerçekleştiremeyen hayal ortaklarımız da oluyor. Onlara ileri bildirim verdiğimiz, hatta bazen dinlendirdiğimiz de oluyor. Hikayeyi belki bilirsiniz. Daha önce Y G A'nın kurucusu ve yönetim kurulu başkanı Sinan Yaman'a da Y G A ekibi ileri bildirim vermiş. Hatta bir süreliğine karantinaya almıştı. Çünkü biz bunu aslında sadece Y G A gönüllülerinin değil, Y G A hayal ortaklarının da bir gelişim yolculuğu olarak görüyoruz.